Merhaba arkadaşlar, Nasıl Yapılır kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere istiridye yani deniz kabuğu modelinden kare motif nasıl yapabiliriz onu anlatmak istiyorum. İstiridye modeli zaten kare gidiyor ama böyle çiçek bir şekilde, çiçek açmış şekilde nasıl yapacağımızı, renk geçişlerini anlatmak istiyorum. Dilediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Ben bu sefer sarı yerine turuncu kullanacağım. Bakalım nasıl duruyor. Ortasını yine sihirli yuvarlakla başlayacağız. Sihirli yuvarlağımızın içerisinde sekiz tane trabzanımız var ve sekiz tane boşluğumuz var. bir, iki, üç zinciri bir trabzan için çektik. Bir zinciri de boşluk için çekiyoruz. dört zincir toplam ve sihirli yuvarlağımızı parmağımızdan çıkardık. İçerisinde sekiz tane boşluk oluşturacağız. İkili trabzan, biri oluştu. Bir zincir çektik. İkinci bir zincir çektik. Üçüncü boşluk, bir zincir çekiyoruz. Dördüncü boşluk, beş, altı, yedi, bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir zincir çektik. Sihirli yuvarlağımızı küçülttük. İlk zincirimizin üçüncüsünün tepesine kaydırma yöntemiyle batınca sekiz tane yuvamız oldu. Bu rengimizde şimdilik işimiz bitiyor. Şu orta göbeği yapmış oluyoruz. Siz renk geçişlerinizi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben burada sadece benim yaptığım şekilde bu görüntünün nasıl elde edildiğini anlatacağım. Her sırayı farklı renkte de yapabilirsiniz. Denemekte fayda var. Nasıl bir görüntü ortaya çıkacak? Ben denemedim henüz. Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz ve abone olursanız, destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonunu da açarsanız bundan sonraki videolarımız yayınlandığında size bildirim gelir. Şimdi şu sırayı yapacağız. Burada buradan başlayalım. Herhangi bir boşluktan başlayabiliriz. bir, iki, üç zincir bir trabzan yerine sayılacaktı. Her zaman yaptığımız gibi burada toplam yedi tane trabzan yapacağız. iki, üç, dört, zincirle birlikte beş, altı ve yedi.
Şimdi bir sonraki boşluğa sık iğne ile batıyoruz. Hiç aralarda zincir yok. Bir sonraki boşluğa toplam yedi tane ikili trabzan yapacağız. Deniz kabuklarını yapmaya başladık. üç, dört, beş, altı ve yedi. Bir sonraki sırada sayalım yine. Sık iğne. Hiç aralarda zincir yok. Bir sonraki sıra bir, şey pardon boşluk iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sonraki boşluğa hiç zincir çekmeden sık iğne şeklinde batıyoruz. Sonraki boşluğa yedi tane ikili trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Son boşluğa yine sık iğne batalım. Ve şurada başladığımız noktaya, burası böyle çıkıntı kalmasın tabi, birleştirelim. Zincirin tepesine kaydırma yöntemiyle ve bu rengimizi de bitirelim. Hafif çekelim istedim ama. Evet. Fazlalıkları keselim, elimize bulaşmasın şimdilik. Şimdi geçtik bir sonraki sırayı. Gene yeşille yapacağız. Çiçeklerin yaprakları gibi duracak çünkü. Şimdi burada da herhangi bir sık iğnenin içerisinden başlıyoruz. Toplamda bir, siz isterseniz bağlayarak da yapabilirsiniz. Ben içinde gezdiriyorum. üç, dört zincir çektik. üç zincir trabzan yerine sayılacak, bir zincir boşluk oluşturacağız. Aynı sık iğnenin içerisine ikili trabzan bir tane yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Aynı sık iğnenin içerisine bir tane daha ikili trabzan. Bir zincir. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan. bir, iki, üç tane yuva oluşturduk. beş zincir geçişte bir sonraki sıkı, sık iğnenin içerisine bir tane ikili trabzan.
Bir zincir, aynı yere ikili trabzan, bir, iki, üç zincir, aynı yere ikili trabzan, bir zincir, aynı yere ikili trabzan. Yani aynı noktaya, e, sık iğnenin içerisine üç dört tane ikili trabzan, birinci boşluk bir zincirli, ikinci boşluk üç zincirli, dördüncü, e, ikinci, üçüncü boşluk bir zincirli olacak şekilde. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektik. Bir sonraki sık iğnenin içerisine bir trabzan, bir zincir. Aynı yere bir trabzan, üç zincir. Aynı yere bir trabzan, bir zincir, aynı yere bir trabzan daha. bir, iki, üç, dört, beş. Bir sonraki sık iğnede bir trabzan, bir zincir. İkili trabzan, üç zincir, aynı yere ikili trabzan, bir zincir, aynı yere bir tane daha ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. Geçtik. İlk trabzanımızın trabzan olarak saydığımız zincirin üçüncüsüne kaydırma yöntemiyle battık ve bu sırada da yeşille işimiz bitti. Şöyle arkaya alalım. Şimdi sarı yerine turuncu kullanacağız dedim. Geldik buradaki deniz kabuklarını yapmaya. Bu deniz kabuklarını az önce oluşturduğumuz yuvalardan birer zincir çektiğimiz yerlere yapacağız. Herhangi bir zincir çektiğimiz yuvadan başlayalım. bir, iki, üç tane zincir çekerek başlıyoruz. Bu üç zincir bu deniz kabuğunun bir tane ikili trabzanı olacak. Toplam altı tane daha yapacağız. Toplam yedi tane ikili trabzan olacak. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Hiç zincir çekmeden bir sonraki üç zincir çektiğimiz boşluğa sık iğne şeklinde batıyoruz. Bir sonraki bir zincirli boşluğa yedi tane ikili trabzan yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hiç zincir çekmeden buradaki yedi tanenin tam ortasındaki dördüncüye batacağız. Zinciri de arasına alacağız ve bir sık iğne yapacağız. Sonra hiç zincir çekmeden yine bir sonraki bir zincirli boşlukta yedi tane ikili trabzan yapacağız. dört, beş, altı, yedi. Sonraki boşluğa sık iğne, aralarda zincir yok. Sonraki boşluğa yine bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane ikili trabzan. Yine zincir yok. Sonraki boşluğa en ortadakine sık iğne şeklinde batıyoruz ve her bir köşede bu işlemi yapıp sıramızı bitirip bir sonraki sıra için gelelim. Sıramızı beraber bitirelim. Sık iğne yaptık. İlk çektiğimiz zincirin tepesine bağladık kaydırma yöntemiyle ve bu renkle işimizi bitirdik. Şimdi motifimizin beyaz kısmına geçiyoruz. Yine yuvalar oluşturacağız bir sonraki deniz kabuklarını yapabilmek için. Yuvaları yine bir altta yaptığımız gibi sıkı iğnelerin olduğu yerlerde oluşturacağız. Herhangi bir sıkı iğne olduğu yerden başlayalım. Şuralar köşe olacak. Buralar kenar olacak. Köşeden başlayalım. bir, iki, üç, dört tane köşemiz var. Şu köşeden başladık. Ortadaki sık iğnenin içine batıyorum. İpimi alıyorum. Sağlamlaştırıyorum ve üç zincir çekeceğim. iki, üç. Sağlamlaştırdığımızda zincir sayabiliriz. Çünkü orada zincir yaptık. Bir tane zincir de yuva için. Aynı yere İkili trabzan, üç zincir, bir altta yaptığımız işlemin aynısı. İkili trabzan aynı yere bir zincir. Yine aynı yere ikili trabzan ve burası köşe olduğu için toplam üç tane yuvamız oldu. İki tanesi sağdaki ve soldaki birer zincirli, ortadaki üç zincirli. Geçişte beş zincir. Bir sonraki e, sık iğnemiz iki köşenin ortasında kenar olacak kısımda. Sık iğnenin içine bir tane ikili trabzan yaptık. Bir zincir yaptık. Aynı yere bir ikili trabzan daha yaptık. Burada sadece bir yuva oluşturuyoruz. Sonraki sırada sadece bir tane istiridye yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Geçtik köşe ortasına. Bir trabzan yaptık, bir zincir. Aynı yere bir trabzan, üç zincir. Aynı yere bir trabzan, bir zincir. Aynı yere bir trabzan daha. Yine köşemizde üç tane yuvayı oluşturduk. Burası sık iğne batacağımız yer, burası e, deniz kabuğu yapacağımız yer. Bu deniz kabuğu bu köşe kenarın, bu deniz kabuğu bu kenarın olacak. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Burası kenar ortası. Bir tane ikili trabzan, bir zincir. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan ve geçiyoruz köşeye. beş zincir. Buradaki sık iğnenin içine bir trabzan, bir zincir. Aynı yere bir trabzan, üç zincir. Aynı yere bir trabzan, bir zincir ve aynı yere bir trabzan daha. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir. Burayı da yine köşede üç yuva, aralarda birer yuva, birer zincirli yuva olacak şekilde sıramızı bitirelim. Sırayı bitirdik. Artık renk değiştirmeyeceğiz. Bundan sonra bir iki sıra bundan öreceğiz beyaz renkten. Şimdi bağladık ilk trabzanımızın tepesine. İlk boşluğa kaydırma yöntemiyle geçiyoruz. Burası tek zincirli boşluk. üç zincir çekiyoruz ve altı tane daha aynı boşluğa ikili trabzan yapıp burada bir deniz kabuğu oluşturuyoruz. üç, bir, iki, üç, dört oldu zincirle birlikte. beş, altı ve yedi. üç zincirli boşluğa sık iğne şeklinde batıyoruz. Aralarda hiç zincir yok. Bir sonraki boşluk tek zincirli boşluk. Burada yine yedi tane ikili trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi.
Hiç zincir çekmeden buradaki yedi tanenin tam ortasına batıyoruz. Zinciri de arasına alıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Sonra burada bir zincirli boşluğumuz var. Buna yedi tane ikili trabzan yapıyoruz. üç, dört, beş, altı ve yedi. Geçişte yine tam ortaya sık iğne batıyoruz. Zinciri araya alıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Sonraki boşluğa hiç zincir çekmeden yedi tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonraki boşluğa sık iğne ve sonraki tek zincirli boşluğa yine yedi tane iki, ikili trabzan yapıp deniz kabuklarımızı oluşturuyoruz ve tüm sıramızı tek zincirli boşluklarda yedi tane ikili trabzan, geçişlerde sık iğne, aralarda hiç zincir yok e, şekilde yapıp bitirelim. Sıramızı bitirdik. Şimdi yine yuvalar oluşturacağız. Bir alt tarafta olduğu gibi. Yalnız burada aynı renkte devam ettiğimiz için farklı renkte başlarken istediğimiz yerden başlıyorduk. Şimdi burada aynı renkte devam ettiğimiz için yuvalarımızı sık iğnelerin içinden oluşturuyoruz. O sebeple ilk sık iğneye geçinceye kadar kaydırma yöntemiyle her bir trabzanın tepesine batıp geçiyoruz. Evet, sık iğnenin içine de yine kaydırma yöntemiyle battım. Şimdi burada yuvamı oluşturabilirim. bir, iki, üç zincir, bir trabzan, bir zincir boşluk için aynı noktaya bir trabzan. bir, iki, üç zincir. Burası köşe olduğu için üç tane yuva oluşturacağım. Alt tarafta olduğu gibi bir zincir ve aynı noktaya bir trabzan daha, toplam üç tane yuvamı oluşturdum. Şimdi istiridyenin kafasından üç, dört, beş zincirle geçiyoruz. Az önceki sırada kenar ortasında bir tane yuva yapmıştık. Şimdi burada motifimiz büyüdüğü için kenarda e, şuradaki istiridyenin bir sağında bir solunda iki tane yuva yapacağız. Bir trabzan yaptık, bir zincir çektik. Aynı noktaya bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir sonraki sık iğnenin içine bir trabzan, bir zincir, aynı noktaya bir trabzan. Yani bir sonraki sırada aslında büyütecek olursak motifimizi buralarda birer tane daha deniz kabuğu yapıyor olacak idik.
Ama şimdi motifimizi büyütmeyeceğiz ve bitirme e, şekline çevireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Kenar ortasında bir trabzan, sık iğnede bir zincir, aynı noktaya bir trabzan, bir, iki, üç zincir, aynı noktaya bir trabzan, bir zincir, aynı noktaya bir trabzan ve geçişte beş zincir. Tüm sırayı bu şekilde şu aralarda sadece bir zincirli bir V yapıyoruz ve bitirip gelelim. Şimdi sıramızı geçtik. beş zinciri çektik. İlk trabzanın tepesine bağlayalım. Burada artık motifimizi bitirmek üzereyiz. Bu sırayı da beyazla geçeceğiz ama sık iğne şeklinde geçeceğiz. Şu bir zincir çektiğimiz yerlere bir sık iğne. Kenar ortalarına, köşe ortalarına toplam beş sık iğne yapacağız. üç, pardon iki, üç, dört ve beş. Şurada geçişlerde bir sık iğne. Burada beş tane zincirimiz var. Zincirin üstüne bir, iki sık iğne. Zinciri şimdi aşağıya bağlayacağız yine en ortadan. Üçüncü sık iğnemiz. Sol tarafında da yine bir, iki sık iğne yapıyoruz zincire. Geçiyoruz boşluğa. Burada bir tane. Burada bir, iki tane yapıyoruz. Aşağıya bağlıyoruz. Sonra bir, iki tane daha yapıyoruz. Boşlukta bir tane. Beşli boşluklarda iki tane yapıp üçüncüyü bağlayıp iki tane daha yapıp geçiyoruz. iki, aşağıya bağladık. iki tane daha yaptık. Tekli boşlukta bir tane, köşede beş tane. Bu şekilde tüm sırayı yapalım ve bir sonraki ve son sıra için gelelim. Şimdi son sırayı geçeceğiz. Ben son sıramı burada da gördüğünüz gibi yeşille geçtim. Siz isterseniz beyazda, isterseniz farklı bir renkte kullanabilirsiniz. Son sırayı geçerken şöyle herhangi bir ortadan başlayalım. Burada beş tane yapmıştık. bir, iki, üç, dört, beş tane. Şu beş tanesi bu köşenin ilmekleri. Şu ortadakine ipliğimizi takalım. iki, üç zincir bir trabzan olacaktı. Aynı yere bir trabzan daha yapalım. Köşenin bir tarafı oluşsun. Sonra köşeyi burada bitiririz. Şimdi her bir trabzanın üzerine bir tane şey pardon sık iğnenin üzerine bir tane trabzan yapacağız. En ortadaki sık iğneye bir sırayı beraber şey, bir köşeyi beraber yapalım.
Trabzanla ya da sık iğne ile biten motiflerin nasıl bağlanacağı ile ilgili, birbirine nasıl ekleneceği ile ilgili bir videom var. Onu da açıklama kısmında linkini bırakırım. Size yardımcı olur. Son sıranın e, trabzanlarını sayarak yaparsanız bağlantı yaparken size zorluk çıkarmaz, eşit gelir, karşılıklı gelir trabzanlarınız. Eksik ya da fazla olduğu zaman bir eksiltip bir artırabilir, eşitleyebilirsiniz. Ona dikkat ederseniz bağlantı yaparken çok da sorun olmaz. Burada şimdi bu dahil bir, iki, üç, dört, beş tanesi ortanın sık iğnesi. bir, ikisini yaptım. Üçüncü sık iğnenin içine bir, aynı yere iki, iki zincir çektim. Aynı yere diğer kenar için bir, iki tane battım. Toplam alttaki beş tane sık iğnenin en ortadaki üçüncüsüne bu kenar için iki tane aynı yere, iki zincir ortada, diğer kenar için iki tane, yani toplam dört tane ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç diye her bir sık iğnenin tepesine batarak tüm sıraları bitirelim ve köşelerde yine burada yaptığımız aynı işlemi yapalım. Şurada bitirme noktasına gelelim. Evet, sıramızı bitirdik. Ben sayarak yaptım. Toplam her köşede yirmi yedi tane ikili trabzan oldu. İki tane zincir çektim. Burada zaten köşenin tek yarısıyla başlamıştık. İki zincir çektikten sonra ilk başladığımız noktaya kaydırma yöntemiyle geçtik ve motifimizi bitirdik. Artık bu motifleri hazırladıktan sonra birbirine eklemesi kalıyor ve çok da güzel oldu. Ben çok beğendim. Eminim, umarım siz de beğenirsiniz ve benimle birlikte örersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.